Merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün akşam yemeğine kıymalı krep sarma hazırlayacağım. Beşamel soslu olacak. Çok lezzetli ve doyurucu bir yemektir. İsteyenler kıyma yerine tavuk eti kullanabilir ve ayrıyeten de sebze de kullanabilir. Bezelye, havuç, patates gibi hazır garnitürlerden kullanabilirsiniz. Çok da lezzetli olacaktır. Yemeğimiz üç aşamadan oluşuyor. İlk önce iç harcını hazırlıyoruz. Krebimizi ve beşamel sosunu hepsini birleştirdikten sonra da üzerine bol kaşar peyniri ve en sonunda fırına vereceğim. Son hali çok güzel olacak. Hemen yapmaya başlayalım. Bütün detaylarıyla sizlere gösterip anlatacağım. Yemeğimiz için yarım kilo dana kıymasını geniş bir tavaya alalım. Suyunu çekene kadar kavuracağım. Kıymam yeteri kadar kavruldu. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. iki tane kuru soğanımı robottan geçirmiştim. Bunu da ilave ediyorum ve yaklaşık iki üç dakika daha kavuracağım. Soğanımız kavrulduğu zaman üç tane sarımsağımızı da doğrayıp ilave edelim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçamızı da bir dakika kadar kavuralım. Bir tane yeşil biber ve bir tane kırmızı biberimi doğradım. Bunu da ilave edelim. Bu malzemeyi karıştırın. Baharat olarak tuzumuzu ilave edelim. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber. Yaklaşık bir çay bardağı kadar bu şekilde satılan hazır domates sosu ilave edeceğim. Eğer evinizde bu şekilde hazır domates sosu yoksa iki üç tane kendiniz domates de doğrayabilirsiniz. Bir çay bardağı su. Karıştıralım. Ocağımızın altını kısalım. Tavanın da kapağını kapatıp yaklaşık beş on dakika kadar pişirelim. Sıra geldi krebimizi hazırlamaya. Çırpma kabının içerisine üç tane yumurtamızı kıralım.
Çeyrek çay bardağı yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Bir çay kaşığı tuz, üç su bardağı süt ekleyeceğim. Su bardağımın ölçüsü de iki yüz elli milimdir. İlk etapta bu malzemeyi yaklaşık bir dakika kadar çırpalım. iki su bardağı un ekliyorum. Eleyerek katarsanız kıvamı daha da güzel olacaktır. Kıymalı sosun altını da kapattım. Mutlaka önceden yapın, biraz soğusun. Unumuzu karıştırmak için tekrardan çırpıyoruz. Kıvamı çok sulu oldu. Yarım su bardağı daha un ekleyeceğim. Siz de ununuzu lütfen yavaş yavaş katın. Yumurtanın büyüklüğüne göre bile unun miktarı değişebilir. Evet, kıvamı güzel. Akışkan olmalı. Kesinlikle katı bir kıvam yapmayın. Ben de toplamda iki buçuk su bardağı un gitti. Krebimizi pişirmek için geniş bir tava ocağa alalım. Çok az sıvı yağ koyun. Her seferinde de yağlamanıza gerek yok. Tavamız ısındığı gibi bir kepçe harcımızdan alıp tam ortaya dökelim. Ve hızlı bir şekilde tavaya yayalım. Asla başından ayrılmıyoruz. Çok çabuk pişiyor zaten. Kenarlarından hafif bu şekilde yapın ki yapışan yerler çıksın. Altı piştiği zaman ters çevirelim. Sonuncusunu da pişiriyorum.
Beşamel sosumuzu yapmak için ocağa küçük bir tencere alın. Altını da açalım ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağımız eridiği zaman iki yemek kaşığı un ilave edelim. Unumuzu karıştırarak hafif kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi unumu hafif kavurdum. Yavaş yavaş süt ekleyerek karıştıralım. Sütümüzü kesinlikle birden koymuyoruz. İkinci bardak sütümü de ilave ediyorum. Karıştırmaya devam edeceğim. Kesinlikle arkadaşlar beşamel sosta en önemli şey karıştırmayı bırakmayın. Ocağım da şu an orta derecede. En hızlı da değil. Çok az da tuz ilave ediyorum. iki bardak süt yetmedi. Biraz daha ekleyeceğim. Yarım bardak aldım. İlk önce yarısını ekledim. Karıştırıyorum. Diğer yarısını da katıyorum. Sanırım bu kadar süt yeterlidir. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Evde muskat varsa mutlaka birazcık ilave edebilirsiniz. Çok güzel bir lezzeti olacaktır. Beşamel sosum hazır. Kaynadı. Ocağın altını kapatıyorum. Hafif akışkan yaptım. Çünkü yaklaşık on dakika sonra kullanacağım. Beşamel sosu da her zaman için durdukça katılaşacağı için çok az sütünü fazla kattım. iki kaşık una iki buçuk su bardağı süt. Tabii siz sütünü yine yavaş yavaş ilave edin. Herkes de aynı gitmeyebilir. Kenara alalım. Krebimizi tabağın üzerine ya da bir tahtanın üzerine alın. Bir kaşık kadar kıymalı sosumuzdan koyalım. Kenarlarını katlayın. Daha sonradan bu şekilde rulo yapıyoruz. Fırın tepsisine ya da büyük dikdörtgen borcama bu şekilde yan yana dizeceğim. Eğer ki isterseniz bu aşamada kıymanın üzerine kaşar peyniri rendesi de koyabilirsiniz. Gayet de güzel olur. Ben üzerine koyacağım için açıkçası düşünmüyorum. Beşamel sosu da sevmiyorsanız direkt üzerine kaşar peyniri koyun ve öyle fırına verirsiniz. İlla ki bu yemekte beşamel sos olmasına gerek yok.
Kreplerimin hepsini sardım. Tam bu kadar çıktı. İç harcı da krebim de yetti. Hatta isteyenler bu şekilde üzerine streçleyip üç dört saatte bekletebilir. Hiçbir şey olmaz. Pişireceğiniz zaman beşamel sosunu hazırlarsınız ve üzerine dökersiniz. Böyle de fırına verip pişirirsiniz. Beşamel sosunu dökelim. Beşamelin üzerine de kaşar peyniri rendesi koyalım. Fırınımı da iki yüz yirmi derecede alt üst ayarda açıp ısıttım. Sıcak fırına koyacağım ve kaşarlarım kızarana kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika tutacağım. Mutlaka bu yemeği sıcak servis edin. O yüzden de yemeden önce fırına koyup pişirirseniz daha iyi olur. Bu yemekte beşamel sosu yapmak istemeyenler krepleri sardıktan sonra direkt üzerine kaşar peyniri koyun ve fırına verirsiniz. Yemeğimi pişmesi için fırına götürüyorum. Yemeğim yarım saatte pişti. Fırından çıkartıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.